Biz her şeyi elbette daha net, daha güzel görmek isteriz. Nasıl mı? Gelin bir optik merkeze gidelim.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sizler için sektörlerin nabzını tutmaya devam ediyoruz. Bugün İstanbul Gazi Osman Paşa'dayız ve sektöründe marka bir isim Nil Optik'e konuk olduk. Yanımızda da işletmemizin sahibi Levent Bey bulunmakta. Bakalım bizlere sunulan hizmetlerle alakalı ne gibi bilgiler aktaracak. Merhabalar Levent Bey, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Çok teşekkür ediyoruz öncelikle bizleri ağırladığınız için. Levent Bey, sektörünüzde vermiş olduğunuz hizmetlere değineceğiz ama öncelikle sizleri tanıtalım. Levent Bey kimdir ve sektöre girişiniz nasıl oldu? Biraz sizleri tanıyabilir miyiz?
Tabii. bin dokuz yüz seksen bir yılında mesleğe tesadüfen başladım. E, sonra çok sevdim. E, çıkamadım, içinde kaldım. Aşağı yukarı otuz beş yıldır devam ettiriyorum. E, bir elektronik firmasının dediği gibi ne yaparsan yap, aşk ile yap. E, biz de bu mesleğe aşk ile bağlandık ve o şekilde çalışmaya devam ediyoruz. otuz beş yıldır hizmetimizi sürdürüyoruz. Bu adreste eşimle birlikte seksen dokuz yılında başladık. seksen dokuz yılından beri aynı adreste devam ettik. E, sürdürüyoruz, hizmetimizi sürdürüyoruz.
Peki biraz firmayı tanıyalım o zaman. Ne tür hizmetler sunuyoruz burada? Gözlüklerden bahseder misiniz?
Bir defa mesleğimiz sağlık mesleği. E, sağlık mesleği olduğu için diğer mesleklerle karıştırılmaması gerekiyor. E, öncelikle ürünü teşhir ederken ve satarken e, karşıdaki kişinin hasta olduğunu kabul etmek gerekiyor. Gerçi son zamanlarda bu biraz e, değişti, yönü saptı ama biz yine onu devam ettirmeye çalışıyoruz. Karşınızdakini hasta olarak görmez, e, müşteri olarak görürseniz olay farklı yerlere kayıyor. Mutlaka hasta olarak görüp öyle değerlendirip ona göre ürün sunmak lazım. Yani ürünün pahalısını değil de ona uygun olanını vermek işin doğrusu. Biz de o şekilde yapmaya çalışıyoruz. Mümkün olduğu kadar kurallara uygun, sağlık şartlarına uygun çalışmaya gayret gösteriyoruz.
Ürün olarak peki neler var? Biraz bahseder misiniz?
Ürün olarak e, piyasada bulunan e, ürünlerin hemen hemen tamamı var. Farklı ürünler de tespit edip bulursak getiriyoruz. Ayrıcalıklı ürünlerimiz de var. Mesela bu sene ahşaplarımız var. Ahşap gözlük piyasada yok şu anda. İlk defa ben buldum onları. Bir yurt dışı seyahatinde tespit etmiştim. El işçiliğiyle yapılan ürünler var. Onların siparişleri verildi. Bir kısmı geldi ama büyük bir kısmı gelecek yolda. Yani yakında burada olacak, sezona yetiştireceğiz.
Evet. Peki biraz göz ve gözlüklerin öneminden bahsetmenizi isteyeceğim Levent Bey.
Aslında gözlerimiz çok önemli. E, yurt dışında e, birçok ülkede e, çocuklar iki yaşından itibaren göz kontrolleri yapılarak e, O şekilde yaşantısına devam ediyor. Bizde ha, henüz hala o sistem oturmuş değil. E, çünkü belli bir yaşa kadar bunun tedavisi mümkün. Muayene tarihi de belli. iki yaşını dolduran her çocuğu e, güzel bir göz muayenesinden geçirip sekiz yaşına kadar gözlerini toparlamak lazım. Gizli göz kaymaları, farklı göz problemleri, hipermetropi, miyopi e, eğer o yaşlarda tespit edilirse düzeliyor e, ve güzel noktalara taşınıyor. sekiz yaşına kadar her türlü tedavi tamamlanıyor. Fakat e, sekiz yaşından sonra yapılan tespitlerde tedavi pek faydalı olmuyor. Daha çok gözlük protez oluyor. Bir takım eksikleri tamamlayan bir alet gibi, vücuda yardımcı olan bir alet gibi o konuma düşüyor. Tedavi edici bir e, teda- şey düzelten bir tedavi maalesef olmuyor.
Peki markasız gözlük kullanmanın göze ne türlü zararları var?
Şimdi e, çerçevede bir defa kesinlikle markanın hiçbir önemi yok. Marka tamamen e, insanların e, egosunu tatmin etmesi, e, yani ben markalı bir ürün kullanıyorum e, hevesini atması açısından <laughs> önemli. Onun dışında yani mühim olan camdır. E, cam çok önemli. Camda mümkün olduğu kadar bütçenizin eriştiği, alabildiğiniz en düzgün, en güzel ürünü almanızı tavsiye ederim. Ama çerçeve, yani kasa kısmı çok çok mühim değil. Bütçenizin dahilinde size uyan, uygun olan, zevkinize yakışan bir şey alırsanız e, işinizi görür. Fakat camda e, titiz olun. E, tabii bu ürünü alırken karşıdaki esnaf da çok önemli. Sizin işinize yarayacak, e, işinizi görecek bir ürünü vermesi lazım. E, mesela az önce sizler bizim misafirimizken bir hanımefendi geldi. İstemiş olduğu ürün pahalı bir üründü. Fakat e, yaptığımız araştırmada onun daha alt bir grup ürünü aldığında daha rahat edeceğini tespit ettik. Öğrendik, kendisine de önerdik. Fakat kabul etmedi. E, pahalı ürünü <laughs> e, almak istedi ve öyle aldı. E, sıkıntı yok. Biz doğruyu söylemiştik kendisine. E, onu da belirttik zaten.
Bu tür vakalarla da karşılaşıyorsunuz yine.
Karşılaşıyoruz.
Peki güneş gözlüklerinde nelere, nelere dikkat edilmeli?
E, güneş gözlüklerinde bir defa camların kesinlikle U V dört yüz özelliğini taşıması gerekiyor. Yani U V dört yüz özelliği taşımayan ürünleri kesinlikle almayalım. Polarize camlar var. Onlardan kullanabiliriz. Yine numaralı camlarınızın e, renkleriyle e, oynanarak numaralı güneş gözlükleri üretilebiliyor. Yeni çıkan klipsli ürünlerimiz var. E, optik oluyor. Cebinizden çıkarttığınız basit bir aparatla güneş gözlüğü şekline dönüşüyor. Bu çok önemli. Güneş gözlüğünde de yine aslında yani kasanın, çerçevenin marka olarak e, bir değeri yok bence. Ben öyle düşünüyorum. Yani yüzünüze uyan, yakışan, kaliteli bir cam barındıran bir ürünü aldığınızda doğruyu bulmuş olursunuz. Marka dediğim gibi bunda da biraz şey oluyor. Yani insanın kendini rahatlatması gibi bir durumu.
Biraz daha ikinci planda kalıyor diyebilir miyiz?
Kesinlikle marka ikinci planda kalıyor. Önemli olan cam.
Peki burada güzel bir çalışma da yapıyoruz aynı zamanda. E, gözlük tamir paraları almıyoruz. Biraz bu kampanyadan bahseder misiniz?
Şimdi şöyle, e, müşterilerimiz bize sürekli gelmek zorunda. Yani müşteri gözlüğü aldığında e, İşi bizden bitmiyor. Ara sıra uğrayıp gözlüğünün ayarını yaptırması gerekiyor. E, bir takım yedek parçaları, atılan parçaları değiştirmesi gerekiyor. Temizlik bezini değiştirmesi gerekiyor. Biz bunları senelerdir iptir, buna benzer aksesuarlardır ücretsiz olarak veriyoruz. Müşterimiz ısrarla para vermeye kalktığında bizim bir e, hayır kumbaramız var. Biz hayrı hayvanları topluyoruz, sokak hayvanlarına topluyoruz. Kendi desteğimiz haricinde burada da müşterilerimizin verdiği ekstra ücretlerle toparlayarak takviye yapıyoruz. Onları da sokak hayvanlarına e, dağıtıyoruz. Böyle sistem bu.
Güzel bir çalışma, tebrik ediyoruz sizleri.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Peki Nil Optik olarak biz hizmet verirken nelere dikkat ediyoruz Levent Bey?
E, Nil, Nil Optik olarak hizmet verirken e, dediğim gibi kurallara uygun, e, sağlık kurallarına uygun, ticari kurallara uygun, ahlaklı bir ticaret yapmaya çalışıyoruz. E, otuz beş senelik bir meslek geçmişi var. E, şey olarak da e, bulunduğumuz adresle alakalı olarak da yirmi küsur yıldır çalışıyoruz. Dediğim gibi bir aile şirketi aslında. E, eşimle birlikte yarattığımız ve devam ettirdiğimiz bir şirket. Adımızı kirletmeden, lekelemeden, e, doktor desteği, hastane takviyesi olmadan, hiçbir şekilde o tarz işlere girmeden, karışmadan mesleğimizi yapmaya çalışıyoruz.
İki tane şubemiz var.
İki şubemiz var. Evet, bir şubemiz daha var. beş yüz metre aşağıda Pierre Loti'ye yakın. Orada da aynı şekilde mahalle bakkalıyız. Öyle söyleyeyim.
Hı hı.
Bölgede mahalle bakkallığı yapıyoruz.
Peki yeni projeler var mı ilerleyen günler için, nerelerde göreceğiz sizleri?
Allah işin doğrusunu söylemek gerekirse çok fazla e, atılım yapma niyetimiz yok. Yani bulunduğumuz yerde işimizi geliştirip sosyal medya kanalıyla e, bir şeyler yapıp daha fazla insana ulaşmak istiyoruz. Yoksa onun dışında şubeleşelim, büyüyelim falan o tarz bir hevesimiz yok, maalesef yok. E, bulunduğumuz yerde gelişmek bize daha uygun, daha şey geliyor, iyi geliyor. Öyle düşünüyoruz.
Kaliteden ödün vermeden bu hizmete devam ettireceksiniz o zaman.
Aynen. Doğru, evet, evet, evet.
Peki göz ve gözlüklerle alakalı nelere dikkat edilmeli Levent Bey?
Öncelikle sağlık ürünü olduğu için e, en baştan başlamak lazım. E, bir defa çocuklarımızı iki yaşından itibaren göz muayenesine götürmeliyiz. Yurt dışında bu iş böyle yapılıyor. Çünkü çocuğun e, ilk muayene edilecek yaş, e, muayene yaşı ikidir. O yaşta yapılan muayene sağlıklıdır. Alınan cevaplar e, muayene sonucu olumlu çıkar. sekiz yaşından sonra maalesef e, gözle ilgili bir tedavi yapılmaz. Gözlük sadece protezdir. E, hayatını devam ettirmesine yardımcı olur. Onun dışında hiçbir faydası olmaz. Çok da bir düzelme olmaz. O yüzden o muayene yaşı çok önemli. E, ürün tercihleri ve seçimlerinde de daha önce bahsettiğim gibi marka çok mühim değil ama siz marka ürün almak istiyorsanız alabilirsiniz. Fakat cam çok önemli. Camda kesinlikle doğru e, size uygun camı seçmeniz gerekir. Verebileceğiniz e, en e, minimal ücreti vererek düzgün, güzel, kaliteli bir cam almanızı tavsiye ederim.
Başarılarınız daim olsun diyelim sizlere.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Peki son olarak buradan izleyicilerimize göz ve gözlüklerle alakalı yine neler aktaracaksınız?
Göz ve gözlükle alakalı söylediğim şeylerin arkasındayım. Yani marka çok önemli değil ama ben markalı bir ürünüm olsun diyorsanız markalı ürününüzü alın. Camlara dikkat edin. Sağlıklı, size uygun camları tercih edin, ürünleri tercih edin. Ama dediğim gibi her modelde de farklı markalarda farklı ürünler bulup yürüyebilirsiniz. Aynı ürünü diğer bir firma da yapıyor. Sizin için isim önemli değilse sıkıntı yok. Biz her türlü yardımcı oluruz.
Gözümüze iyi bakmalıyız. Çok teşekkür ediyorum Levent Bey.
Evet, gözümüze iyi bakalım.
Değerli bilgiler aktardınız bizlere.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet değerli izleyicilerimiz, bugünkü durağımız İstanbul'da Gazi Osman Paşa dedik ve Nil Optik'teydik. Şimdilik buradan aktaracaklarımız bu kadar. Söz Merkez Stüdyolarında.